Gemi Sever'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Slendrina The Forest oynuyoruz. Slendrina Orman adı altında bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu sizinle ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Diğer Slendrina serisi Deseler 2'yi bitirdik zaten. Bakalım bu oyun nasılmış. Ormanda çok güzel gösteriyor zaten. Oyun ekranında Slendrina Forest karşılıyor bizi. Müzikler efsane yapmış yani. Hemen hızlıca play tuşuna basayım ve Easy'de oynayalım arkadaşlar. Hemen Easy'de kolay modda başlayalım. Eva her rumors there is scary secret in the forest. Ha diyor. Ormanda falan bir şeyler dedi, anlayamadım tam. Şuradan mı gitsek ne olur? O değil abi, şuradan gideyim. Yani böyle git abi. Aha. The box list locked. Ha. Kutu kilitli dedi. Yani orada ne var hocam? Abi bu araba. Bu araba abi. Slenderman. Slenderman ödüm koptu lan. O gördüğümüz şöyle. Abi evet, oraya doğru gitti abi. O yalnız çok güzel ya. Lan Slendrina dur. Slendrina kardeşim bir salar mısın beni? Heh, böyle abi. Bunu açıyor mu bu? Lan sen oy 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 ödüm koptu abicim. Aa, anahtar, 7 anahtarı buluyoruz. İlk anahtarı bulduk abi o zaman biz. Tamam. Şuraya gidelim abi.
Lan lan ödüm koptu. Sen nesin? Aa nine. Nine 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 nine. Lan yine mi nine? Sendine bir yürü git. Kardeş hemen nerede? B bulmam lazım. Dümdüz yardır kanka. Dur. Ay ya şu an peşimde manyak. Sabah akşam beni takip edecek herhalde bu. Şu tarafa abi. Git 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 git. Git git koş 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 koş. Ay manyak. Lan Slendrina. Ödüm koptu. Lan nereden geldin? Ödüm koptu. Lan kardeş kolay gelsin. Kardeş sal ya. Bak orada bir şey göründü. Lan lan. Vurma vurma. Konuşabiliriz dur. Düz. Düz hocam düz düz. Düz yardır düz. Düz yardır hocam düz düz. Düz koş abi. Şu müzik bitene kadar herhalde koşacağım ben.
Kanka o ne? Levye. Böyle böyle bu levyeyle ne yapacağım? Aa. Aa. Onu kıracağım. Tamam hocam. Hocam tamam. Onu diyormuş. Tamam hocam, burada yazar hocam. Burada yazar. Koş koş, buradan koşalım o zaman abi. Yine çıkma. Gelmek üzereyim. Dümdüz abim. Koş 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 koş. Bu mu abi? İkinci anahtarı bulduk. Tamam hocam, ikinci anahtar bulundu. Ne şimdi ne olacak? Ne, buradan daha yürüyemiyorum değil mi? Sağdaki eve mi gideceğim ben şimdi? Slenderman yine geldi. Gelsin, sıkıntı yok. Nine Allah'tan yok. O nineden nefret ediyorum zaten ayrı. Nineden ayrıca dert. Neyse. Haritada zaman harcamıyorum abi. Buraya gidemiyorum. Ne oluyor lan? Hah. Hah. Ay. Ödümü kopardın lan. Yarasa.
Slendrina korkutma. Lan, lan nereden çıktın sen yine? Yine nene geldi. Yine nene peşimizde abi. Ay. Ay ay ay. Burada. Yemedi fake'i. Güzel gizli yer bulduk abi. Güzelmiş. Mantığa bak. Slendrina korkutma beni. Neyse abi üst kata çık. Üst kata çık hocam. Bu ne? Yöne 7 keys the coffin. Aa, 7 anahtar bulmamız lazım. 3 bulduk, kaldı 4 abi. İyi. Bu videoyu burada kesiyorum abi.